Biyolog arkadaşlarımız, yani anatomi uzmanları, bu işin erbabı olan kardeşlerimiz, doktorlar diyorlar ki insanın vücudundaki sinirler böyle bir damar şeklinde değil, nokta nokta birbirlerine bitişmiş. Hatta o noktaların arasında her bir sinirin arasında bir boşluk var. Bir boşluk var. Mesela şu anda ben elimi yanan kızgın bir sobaya değdirmek üzereyim. Değdirmek üzereyim. İnsanın vücudunda 100 trilyon hücre var. Bu parmağımla tam beynimin arasında ne kadar hücre vardır? En azından 150, 2,5 milyon hücre vardır. Sinir hücresi. 2,5 milyon. Bakınız. 2,5 milyon hücre var şu parmağımın ucuyla beynimin arasında. Oradaki en yakındaki hücre, en yakındaki hücre diyor ki bu ateş senin parmağını yakacak. Onu kodlayalım. Ona 17.886. Hani elektronikte kodlama var ya. Yani 17.886 senin elin burada yanar demektir. Onu kova olarak düşünün. Yan yana bardakları düşünün arkadaşlar. Tam 2,5 milyon bardak düşünün. Birinci bardak 17.886 nolu kodu alıyor, yandaki boşluğa döküyor. O boşluktan öbür bardağa, öbür bardağa, aynen tabiri caizse tam 2,5 milyon hücre kulaktan kulağa dokunma yanarsın, dokunma yanarsın 17.886 bu bilgiyi o ara boşluğa döke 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 tam 2,5 milyon bilgi beyne geliyor. Beyin bu sefer diyor ki o zaman geri çekil. Aynı bilgi geri çekiliyor. Şimdi tam 2,5 milyon hücre buradaki ateş senin parmağına zarar verir, yanarsın, verir, yanarsın. Geri çekil. Bir bilginin alınması ve aksiyon, reaksiyon olarak geri dönmesi tam 5 milyon bilgi, 5 milyon tane peş peşe lafız, 5 milyon tane peş peşe lafızı diyebilmek için arkadaşlar en azından bu hücrelere ne kadar bir zaman lazım? Tam 6,5 ay zaman lazım. 5 milyon tane haberi birbirlerine vermek için. Kulaktan kulağa 5 milyon kişi birbirine bir laf söylese 6 ayda 5. milyon kişiye gidiyor. Arkadaşlar şimdi bakın.
Bunu sinirler ne yapıyorlar? Tam bir anda, bir anda, bir saniyede, belki de saniyenin onda biri bir zamanda bu sinir hücreleri birbirlerine bunu bir anda haber veriyorlar. Allahu Ekber. Bu sinir hücresinin işi mi arkadaşlar? Soruyorum. Biz bunu 2021'de ancak 2000'li yıllarda bu milenyum yani milyonuncu asırda, bininci asırda ancak keşfedebildik, görebildik. Hiç okula gitmemiş sinir hücresinin 5 milyon tane haberi bir saniyede, bir anda vermesi imkan haricinde bir şey. O zaman diyoruz ki bunun arkasında Allah var.